Açık Tercih Açık Öğretim'den herkese merhaba. Arkadaşlar, kayıt yenilemeler devam ediyor. Ders seçimleri devam ediyor. İlk kayıtlar ve nakiller devam ediyor. Ne zamana kadar? 3 Ekim'e kadar devam edecek. Kayıt ücretleri bildiğiniz gibi 50 lira ve ilk kayıt ve kayıt nakiller için başvuracağınız yerde Halk Eğitim Merkezleri. Kayıt yenileme için online ödeme imkanlarını zaten video olarak göstermiştik, atmıştık. Ve arkadaşlar sadece kayıt ücretini yatırmanın yeterli olduğunu belirtmiştik. Ama ilk defa açık liseye geçen arkadaşlarımız sistemi de bilmedikleri için ben şimdi ne yapacağım, neye çalışacağım diye sorular göndermeye başladılar. Neye çalışacağım, hangi derse çalışacağım sorularını bir taraftan soruyor, öbür taraftan da birinci dönem derslerine çalışacağım ama bu kitabın tamamına mı çalışacağım, hangi ünitelerine çalışacağım şeklinde sorular geliyor arkadaşlar. Biz de bu çerçevede peş peşe iki video ile durumu anlatmaya çalışacağız. Evet, öncelikle arkadaşlar ders seçimini eğer kendiniz yapmışsanız zaten kayıt yenileme ve ders seçme butonundan tıkladığınızda seçtiğiniz derslerin tablosunu görebileceğinizi biliyorsunuz. Ve bakın burada seçtiğiniz derslerin en altında bir yazdır butonu var. Şu an kırmızı ok ile bunu arkadaşlar işaretledim. Yazdır butonuna tıkladığımızda bu sayfa açılır arkadaşlar. Ve artık bu sayfanın altındaki yazdıra tıkladığımızda da bu belgeyi yazıcıya göndermek için dosya hazırdır. İsterseniz direkt yazıcıya bağlıysa cihazınız yazdırabilirsiniz. Ya da arkadaşlar PDF olarak kaydedip daha sonradan da çıktısını almanız mümkün. Ve bir diğer yer arkadaşlar yine sistem içerisinde bakın öğrenci genel bilgilerinin hemen altında 3. sırada ders bilgileri parantez içinde alınan diye bir butonumuz var. Buraya tıkladığımızda arkadaşlar bakın bu sayfa açılıyor. Ve bu sayfanın en başında başarılı dersler, başarısız dersler ve bir de arkadaşlar dönem dersleri diye bir sekme var. Şu an yine kırmızı okla onu işaretledim. Dönem dersleri şeklindeki bu ifade butona tıkladığımızda ise bu sayfa açılır ve arkadaşlar bakın burada dönem seçmeniz gerekir. Dönem seçimini yapacağız. 2021'e birinci dönem. Aralık ayında sınavına gireceğiniz, şu an kayıtlarını ve ders seçimlerini yapmaya devam ettiğimiz sınav 2021'e birinci dönemin sınavı ve dersler de 2021'e birinci dönem dersleri şeklindedir.
Tabii ki bu sizin toplamda birinci döneminiz. Yeni başlamış olabilirsiniz. Birinci döneminiz olabilir. Ya da nakil gelmiş olabilirsiniz. Sizin toplamda 7. döneminiz olabilir. Ama eğitim öğretim yılı olarak içinde bulunduğumuz dönem 2021'e birinci dönem. Ve arkadaşlar işte buradan artık 2021'e birinci dönem derslerini görebiliyorsunuz. Anlattığım yolla. Şimdi bu dersleri gördükten sonra tabii esas bundan sonraki aşama önemli. Halk Eğitim Merkezi'ne derslerin çıktısını alıp gidip arkadaşlar oradan ders kitaplarınızı alacaksınız. Tabii ki ders kitaplarının tamamı orada mevcutsa. Eğer herhangi bir eksik varsa ne yapmanız gerektiği, kitapları nereden bulacağınız ve arkadaşlar tabii ki bu kitapların içeriğinde hangi üniteler var, bu ünitelerin hangilerine çalışmanız gerektiği noktasında da bir sonraki videoda konuşacağız. Şimdilik hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.